İlk olarak Ali Özgür Beyefendi'nin bir sorusu var. Şöyle diyor efendim. Saffat altmış beşinci ayette şeyatin kelimesi geçiyor. Ama Hakkı Bey çevirisinde boynuzlu yılan gibi ifadeyle çevirmiş. Neden şeytan kelimesi boynuzlu yılan diye çevrilmiştir diye bir sorusu var efendim.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Böyle Kur'an üzerinde araştırma yapan, böyle dikkatini çeken noktalarda araştırma yapan e, bu kardeşlerimize ben çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Şimdi Kur'an'ı içerisini okurlarsa, içerisinde ne var öğrenirlerse, onları da sorgular ve sindire sindire kabul ederlerse, işte tahkiki imana öyle ererler. Hani bazıları var, e, soru soruyor mesela, karşılaşıyor sohbetlerde, konferanslarda falan. E, işte ben Kur'an'ın hak kitap olduğunu nereden bileceğim? Efendim işte Kur'an'ın tahrif olmadığını, işte hiç bozuntuya uğramadığını bana nasıl ispat edersin falan diye sorular alıyoruz.
Evet.
Şimdi ona soruyorum, sen hiç Kur'an'ı gördün mü? Okudun mu?
Ya.
İçerisinde ne var ne yok? Araştırdın mı? Öğrendin mi? Yok. Ne görmüş, ne aramış, ne anlamış. Ama Kur'an üzerinde adam fikir yürütüyor, tartışma yapıyor.
Evet.
Şimdi tabii onlar bir fantezi peşinde koşan insanlar ama böyle <clears throat> inceden inceye e, Ali Özgür Beyefendi gibi e, incelikleri araştıran ve sorgulayan arkadaşlara e, teşekkür ediyoruz ve ben hakikaten bir Müslüman kardeşleri olarak saygı duyuyorum. Şimdi konuyu e, iyi anlamamız için şimdi Ali Bey'in sorusuna da tam ikna edici cevap vermemiz için e, biz hani Kur'an'daki o pasajın, o paragrafını okumamız gerekiyor. Oradan <clears throat> yola çıkmamız gerekiyor. Değerli izleyicilerimize çok çok kere hatırlattığım gibi şöyle bir şey var. Kur'an ayetlerinin içerisinden bir kelimeyi alıp da o kelime üzerinden hareket etmesinler. Bir cümleyi alıp da onun üzerinden hareket etmesinler. Mümkün olduğu kadar Kur'an'ın üzerinde Kur'an'ın necim necim okusunlar. Yani o ayetin veyahut da o sözcüğün geçtiği pasaj kaç ayetten oluşan bir necimse onu bütün olarak ele alsınlar. O zaman iyi anlarlar ve doğru anlarlar. Aksi halde e, iyi anlayamazlar, belki de hiç anlayamazlar. Şimdi burada Cenab-ı Hak e, cennetlikleri ve cehennemlikleri böyle iki gruba ayrılıp naklettikten sonra e, uyarı mahiyetinde bizi bilgilendirme açısından altmış ikinci ayette bir soruyla yola çıkar. İkram olarak bu mu daha hayırlı yahut zakkum ağacı mı der. Şimdi burada Müslümanları, insanları cehennemde zakkum ağacı diye bir nesneye yönlendirir. Bunu kavramalarını ister.
Evet.
Ve bu zakkum ağacını da yani burada tarif eder. Şüphesiz biz onu, bak o zakkum ağacını şirk koşarak yanlış yapan, kendi zararlarına iş yapanlar için bir sınav aracı yaptık.
Evet.
Şimdi burada iki nokta var dikkat edeceğimiz. Zakkum ağacını mutlak surette zalimlere diye geçer. Zalim, zulmün en büyüğü biliyorsunuz şirk koşmadır. Zulmün esas anlamı kendi ayağına kurşun sıkmak, bindiği dalı kesme demektir. Veyahut da tam Araplardaki orijinal anlamıyla kuzuların başına kurdu çoban yapmaktır. Zalim dediğimiz zaman biz şimdi bunu birine eziyet eden bilmem şu bu falan değil, öyle şey yapıyor, öyle değil yani.
Öyle anlıyoruz.
Esas anlam ve de Kur'an-ı Kerim'deki zalim sözcüklerinin hepsi aşağı yukarı bu anlamdadır. Hmm. Kendi zararına iş yapan, kendi bindiği dalı kesen, yaptıkları boşa gider. Emek verir verir ama sonunda diyelim ki balon gibi şişirir, sonra bir iğne, tamam mı? Kendisi batırır, bir başkası değil yani.
Evet.
Kendi şişirdiği balonu kendisi patlatan adam demektir, zalim. İşte burada bunlar için Cenab-ı Hak şirk koşanlar için bir zakkum ağacından bahsediyor ve bu zakkum ağacını da e, bunlar için bir fitne yaptığından bahsediyor, sınav aracı yaptı. Şimdi bu bölümü uzun. Yani hem cehennem olacak, hem ateş olacak, hem de ateşin içerisinde ateş, ağaç yanacak.
Ya. Ağaç nasıl olacak?
Ee, ağacın içerisinde, şey ateşin içerisinde ağaç yetişir mi?
Ağaç olacak.
Bunu müşrikler de hani şey yaptılardı da bu açısından sınav. Bunu hmm. inşallah yeri geldiği zaman orada anlatacağız.
İnşallah.
Ama şimdi bu ağacı anlatıyor Cenab-ı Hak. Şüphesiz o zakkum ağacı cehennemin dibinden dibinde çıkan bir ağaçtır.
Evet.
Tomurcukları boynuzlu yılanların başları gibidir.
He. İşte kesinlikle onlar ondan yiyecekler ve karınlarını bundan dolduracaklardır. Sonra şüphesiz onlar için bunun üzerine kaynar su karışımı bir içecek vardır. Sonra da şüphesiz dönecekleri yer kesinlikle cehennemdir.
Evet.
Cehennemde bu zalimlerin, müşriklerin çekeceği azabı anlatırken onlara bir de zakkum ağacını yedireceğinden bahsediyor Cenab-ı Hak.
Evet.
Şimdi bu zakkum ağacını anlatırken Cenab-ı Hak burada tomurcukları boynuzlu yılanların başı gibi der. Hmm. Şimdi sözcüğün orijinali keruusi şeyatin.
Hmm.
Şeytanların başları gibidir. Sözcük şeyatin diye gelir.
Evet. Şey.
Şimdi kardeşimiz burada şunu şey yapmış. Tabi halk kültüründe yerleşmiş bir şeytan anlayışı var ya.
Evet.
Oradan hareketle bu soruyu sormuş.
Oradan. Tabii.
Şimdi değerli izleyicilerimiz şunu bilsinler. Kur'an'daki geçen hani şeytan, çok hmm. anlattık biz bunu. Halk kültüründeki şeytan değil, halk kültüründeki şeytan gibi şeytan diye bir şey yok.
Yok zaten.
O tamamen vehim, uydurma bir olay. Şimdi şeytan sözcüğünün orijinal anlamı, bakın şimdi orijinal anlamı <clears throat> boynuzlu, ibikli bir yılanın adı.
Hmm.
Şeytan var ya,
Evet.
Arap coğrafyasında çöllerde biten, yetişen, çölde yetişen, oralarda yaşayan boynuzlu, ibikli, yani <clears throat> kafası çok çirkin görünümlü bir yılan cinsinin adıdır şeytan.
Evet. Hmm. Görünümlü. Evet. O böl- o bölgede oluyor. Evet.
Ha, bu o bölgede oluyor. Şimdi orijinal anlamı budur.
Evet.
Sonradan bu çirkinliği, bak bu çirkinlik mecazi olarak haktan uzak, bak haktan uzak, çirkin iş yapan insanların da adı olmuştur.
Hak'tan uzak. Hmm.
Bak haktan uzak, gerçekten uzak, çirkin iş yapan adamların da adı olmuştur şeytan.
Hak'tan uzak. Evet.
Ve öylece bizim yani hani Kur'an'da tasvir edilmiş yirmi maddelik bir şekilde falan verdiğimiz şeytan şu demek, şeytan şunu şunu yapan adamlar şeytandır diyoruz ya.
Nitelikler belirtmiş.
O kişiler ve kurumlar şeytandır diyoruz ya.
Evet.
Onlar neden? O çirkinlikten dolayı mecazen onlara da bu isim verilmiştir.
Dolayı.
Şimdi bütün isimler, yeryüzündeki bütün isimler, her dilde, özellikle ilk isimler, tabiatla uyum, tabiatla insan arasındaki ilişkiden dolayı doğmuştur.
Evet.
Ve şeytan sözcüğünü Araplar ilk defa o yılana, o yılan türüne isim olarak vermiştir. Ve burada da öyle söyleyeyim, bu ayette de şeytanların başları gibidir dediği zaman bizim mecaz anlamdaki aldığımız şeytanların başı değil, gerçek, öz, özgün anlamı olan boynuzlu yılanların başıdır diye anlamı budur.
Evet. Arap coğrafyasının anlaşıldığı şekilde.
Evet, orijinal anlamı budur ve bu sözcüğün de burada orijinal anlamı söz konusudur.
Evet.
Bizim diğer taraflardaki kötü insanlara, kötü kurumlara şeytan dememiz, kötü olduklarından dolayı, çirkin olanından dolayı mecazdır o.
Mecaz olduğu için.
Ha, evet. Yani halk kültüründeki zaten yok da Kur'an-ı ifadedeki başka yerlerdeki şeytan tamamen dediğim gibi mecaz anlamıyladır.
Hı. Evet.
He, bunun vereceğimiz bilgi bu kadar.
Bu kadar. Çok teşekkür ederiz.
Yani orijinal anlamı bu demek, mecaz anlamında da açıkladığımız diğer şeytanlar demek.
Bu. Evet. Çok teşekkür ederim.